18. yüzyıl İstanbul'unda, Haliç'in kıyısında eski taş ve ahşap bir konak yükseliyordu. Dar sokaklarda akşamüstleri martı sesleri, uzaklardan gelen gemi uğultusu ve çarşıdan taşınan baharat kokuları birbirine karışıyordu. Güneş yavaşça batarken, şehrin kalabalığı ve gürültüsü her geçen dakika azalıyor, konağın etrafında sessizlik ağırlaşıyordu. Ayşe Hatun, dul bir kadın olarak günlerini küçük oğlu İsmail'in bakımı ve konağın düzeniyle geçiriyordu. İsmail 6 yaşındaydı. Enerjisi ve merakıyla evin sessizliğini zaman zaman bozuyordu. Ayşe Hatun'un ailesi Kafkasya'da yaşıyordu. Ayşe Hatun, cariye olarak alınarak genç yaşta İstanbul'a getirilmiş ve o dönemin en kudretli paşalarından Nazım Ali Paşa'nın hizmetine verilmişti. Daha sonra Nazım Ali Paşa Ayşe Hatun'un nikahını aldı. Bir evlatları oldu, adını İsmail koydular. 5 yıllık bir evlilikten sonra Nazım Ali Paşa 72 yaşında vefat etti. İsmail 6 yaşında babasız kalmıştı. Artık Ayşe Hatun koskoca konakta yalnız bir başına kalmıştı. Evladı İsmail'le birlikte. Günler geçtikçe yalnızlık daha ağır geliyordu. Sessiz duvarlar, boş odalar sürekli yankılanan ayak sesleri gibi geliyordu. Bir akşam mutfakta temizlik yaparken bakır çaydanlığın yerinde olmadığını fark etti. Herhalde içeride unuttum deyip salona gitti. Bütün odalara bakmasına rağmen bakır çaydanlığı bir türlü bulamadı. Mutfağa geri döndüğünde bakır çaydanlığın masanın üzerinde olduğunu görünce kendi kendine hayıflandı. Ertesi akşam İsmail'in kıyafetlerinden bazılarının eksik olduğunu fark etti. Belki İsmail saklamıştır diye düşündü. Oğlu İsmail'e sormasına rağmen bir cevap alamadı. Daha sonra kirli çamaşırları koyduğu leğene baktı. Belki oraya koymuştu ve unutmuştu. Ama orada da yoktu. Oğlunun yalan söylediğine düşünerek İsmail'in odasına hışımla girdi ve aradığı eşyaların İsmail'in yatağının üzerinde olduğunu gördü. Ayşe Hatun o sinirle oğlunu biraz hırpaladı. İsmail ağlayarak "Anne ben yapmadım" dese de Ayşe Hatun'un gazabından kurtulamadı. Biraz zaman geçince Ayşe Hatun oğlu İsmail'e dayak attığı için vicdan azabı çekmeye başladı ve oğlunun odasına gitti. İsmail odasında içini çeke çeke ağlıyordu. Ayşe Hatun hemen oğluna sarıldı. Artık yalnızlık bir kez daha anne ve çocuğu duygusal olarak ağlatmıştı.
Ertesi sabah Ayşe Hatun uyandığında salonda bulunan balkon kapısının açık olduğunu fark etti. Acaba ben mi unuttum yoksa rüzgar mı açtı kapıyı diye düşündü. Günler geçtikçe eşyaların kaybolması ve yer değiştirmesi sıklaşmaya başladı. Sandalyeler odanın ortasına taşınıyor, tabaklar ve eski defterler farklı köşelerde beliriyor, kapılar ve pencereler sabahları açık olarak bulunuyordu. Ayşe Hatun önce kendini ve İsmail'i suçladı. Belki rüzgar kapıları açtı ya da İsmail bir yerlere taşıdı diyerek içini rahatlatmaya çalıştı. Fakat içgüdüsü ona başka bir şey söylüyordu. Bu durum sadece insan hatasından veya rüzgardan ibaret olamazdı. Konağın geceleri sessizliği Ayşe Hatun'un fark etmediği bir gerçeği işaret ediyordu. Koridorlarda ve odalarda eski mobilyaların kendi başlarına hareket ettikleri hissi ilk kez hafif bir tedirginlik yaratıyordu. Babasının öğrettiği eski Osmanlıca dua defterlerini hatırladı. Eğer evde huzursuzluk varsa, geçmişin gölgeleri veya görünmeyen varlıklar iş başında olabilirdi. O gece Ayşe Hatun ilk kez sessizliğin içinde farklı bir şeyler hissetti. Bu his, konaktaki karanlık sırların onu yavaş yavaş içine çekeceğinin ilk işaretiydi. Ayşe Hatun, İsmail'i uyuttuktan sonra mutfağı toparlamaya başladı. Fakat o gece mutfaktaki bakır tencereler ve tabaklar sanki kendi başlarına yer değiştiriyordu. Bir tencere masanın köşesinden yere düşmüş, birkaç tabak hafifçe kaymıştı. Ayşe Hatun derin bir nefes aldı ve kendini sakinleştirmeye çalıştı. Ertesi akşam sessizlik daha da yoğunlaştı. Koridorlarda hafif adımlar duyuluyor, önceleri bunlar sanki İsmail'in koşu sesleri gibiydi. Fakat çocuk odasında sessizce uyuyordu. Ayşe Hatun kalbini tutarak koridorda sessizce yürüdü. Her adımda eski tahtaların gıcırtısı artıyor, sanki birileri onun adımlarını yankılıyordu. Birkaç gece sonra banyodan hafif su damlamaları duyulmaya başladı. Musluk kapalıydı ama sular tıpkı birisinin musluğu açıp kapıyormuş gibi damlıyordu. Ayşe Hatun musluklara bakıyor ama hiçbir hareket göremiyordu. Kalbi hızla çarpıyor, nefesi kesiliyordu. O sırada koridorun sonunda bir silüet belirdi. İnsan gibi ama gölgeyi andıran bir figürdü. Yüzü belli değildi, gözleri yoktu. Ayşe Hatun bir an dona kaldı. Nefesini tutarak onu izledi. Silüet birkaç saniye hareketsiz durduktan sonra hızla kayboldu. Artık Ayşe Hatun geceleri neredeyse hiç uyuyamıyordu.
Koridorlar, mutfak ve İsmail'in odası her adımda bir gölgeyle doluyordu. Sandalyeler tekrar tekrar odanın ortasına taşınıyor, tabaklar ve eski defterler kendi kendine açılıp kapanıyordu. O gece Ayşe Hatun eski Osmanlıca dua defterini eline aldı. Babasının öğrettiği duaları hatırladı. Eğer evde huzursuzluk varsa, geçmişin gölgeleri veya görünmeyen varlıklar iş başında olabilirdi. Defteri açıp sessizce duaları okumaya başladı. Ayşe Hatun, İstanbul'da adı dilden dile dolanan Çerkes Kazbek Hoca'yı duymuştu. Kafkasya'dan göç etmiş, Osmanlı'nın en saygın alimlerinden ve evliyalarından biriydi. Önce birkaç hocaya danıştı, tılsımlar uyguladılar, dualar okudular ama hiçbir çözüm işe yaramadı. Çerkes Kazbek Hoca'ya ulaşmak imkansızdı. Dergahına defalarca gitti ama kadın olduğu için içeri alınmadı. Günler geçti, hocayı görememek Ayşe Hatun'u daha da çaresiz ve yorgun hale getirdi. Bir gece rüyasında Çerkes Kazbek Hoca'yı gördü. Derin bakışları ve sessiz duruşuyla Ayşe Hatun'a seslendi. "Yanıma gel kızım, korkma." Ayşe Hatun rüyasından uyanır uyanmaz dergaha gitti ve hocayı buldu. Durumu anlattığında hoca sakin bir şekilde, "Kızım, konuyu biliyorum, korkma. Yakın dostum olan 3 Müslüman cin alimi senin evine gelecek. Onlar senin ve İsmail'in yanında 3 gün kalacak. Evde edepli giyin. Onları görmeyeceksin. Ama onlar seni görecek. Onlar öyle kudretli alimler ki, oldukları yere hiçbir kafir cin giremez." Ayşe Hatun korksa da kabul etti. Hocanın talimatlarına göre 3 Müslüman cin konakta dualar, tılsımlar ve korunma ritüelleri uyguladı. Evdeki tüm gölgeler, karanlık varlıklar ve rahatsız edici olaylar onların gücü sayesinde temizlendi. Sandalyeler ve eşyalar tekrar yerine döndü, musluklar ve odalardaki tuhaf sesler sona erdi. 3 günün sonunda konağın içinde artık korku ve rahatsız edici varlıkların izleri tamamen yok olmuştu. Ayşe Hatun ve İsmail huzur ve güven içinde yaşamaya başladılar. Çerkes Kazbek Hoca Ayşe Hatun'a son kez seslendi. "Korku bitti Ayşe Hatun. Ama unutma, geçmişin gölgeleri her zaman sessizce bekler. Önemli olan inanç ve sabırdır." Artık konak gerçek anlamda bir ev haline gelmişti. Gölgeler, silüetler ve karanlık sırlar geride kalmıştı. Müslüman cinler sessizce kayboldu ama Ayşe Hatun onların duaları ve korumasını hep yanında hissetti.